Evet, son olarak CHP Genel Başkanı Özgür Özel de Sırrı Süreyya Önder'i ziyaret etti ve Önder'in durumunda mucize denilebilecek gelişmelerin olduğu konusunda bilgi aldıklarını da belirtti. Hastanedeki bekleyiş ve ziyaretlerde devam ediyor. Sayın Önder'e acil şifalar diliyoruz. Umarız bir an önce sağlığına kavuşur. Evet, bir diğer üzücü haberle devam ediyoruz. İrfan Dayıoğlu, araştırmacı yazar, Avrupa Alevi örgütlenmesinde de önemli emekleri olan bir isim maalesef Hakk'a yürüdü.
Sürekli yasaklı bir inanç olarak yaşadıkları için ne yazık ki ne zaman işte kıyımlara uğramışsa biraz Alevilerin sesi çıkar olmuş ve daha sonra yine mevcut egemen sistemler tarafından bunun üstü örtülmeye çalışılmış. Yani işte Maraş'ta, Malatya'da, Çorum'da.
Uzun yıllar Avrupa'da sürgün yaşamı süren siyasetçi, yazar ve Alevi aktivist İrfan Dayıoğlu 16 Nisan sabahı Fransa'nın Bretanya bölgesinde Hakk'a yürüdü. Dayıoğlu 12 Eylül askeri darbesinden bir yıl önce Türkiye'den ayrılarak yurt dışına çıktı. 1982 yılından bu yana Fransa'da politik mülteci olarak yaşıyordu. İrfan Dayıoğlu 1954 yılında Malatya'nın Akçadağ ilçesi Kürecik Karunan köyünde dünyaya geldi. İlkokulu köyünde okuduktan sonra ortaokul ve lise öğrenimine Antep'te devam etti. 1974-78 yılları arasında İstanbul Boğaziçi Üniversitesi'nde matematik bölümünde okuyan Dayıoğlu, politik faaliyetlerinden dolayı okuldan uzaklaştırıldı. Dayıoğlu 12 Eylül askeri darbesinden bir yıl önce Türkiye'den ayrılarak yurt dışına çıktı. Cephe, Toplumsal Kurtuluş, Berxwedan gibi yayınlarda yazılar kaleme aldı. Dayıoğlu Özgür Gündem ve Özgür Politika gibi basın organlarında da köşe yazarlığı ve muhabirlik yaptı. 1996-2003 yılları arasında Demokratik Alevi Federasyonu'nda yöneticilik görevini üstlendi. Avrupa'da yayımlanan Zülfikar dergisinin son döneminde ve Semah dergisinin ilk yıllarında genel yayın yönetmenliği yaptı. Alevilik üzerine derinlikli yazılar kaleme aldı. Semah dergisinin yayın kurulunda yer alan Dayıoğlu birçok gazete ve sitede yazılarına devam etti. İbrahim Yalçın ile birlikte kaleme aldığı Bir Örgüt Bir Yaşam Mehmet Koç adlı kitabı mücadele tarihine önemli bir katkı olarak yerini aldı. İrfan Dayıoğlu Dik Duruş isimli bir kitaba da imza attı. Demokratik Alevi Federasyonu FEDA Dayıoğlu'nun Hakk'a yürümesine yönelik yazılı bir açıklama yaptı.
Açıklamada Rea Hak inanç değerlerinin açığa çıkarılması ve yaşatılmasında üstüne düşeni yerine getirmenin duyarlılığı ile mücadele içinde olmuş, önemli değerlerin oluşturulmasında büyük emek sahibidir. Mücadelenin teorik ve pratik faaliyetleri içinde üreten, değişim ve dönüşüm anlarında özgüvenle süreçleri karşılayan bir kişiliğe sahipti. Geri adım atmak yerine yarını ve geleceği kurmada bilinçli, örgütlü olmayı esas alan İrfan Dayıoğlu bizlere onur duyacağımız direnişçi mirasını emanet ederek sonsuzluğa yol almıştır denildi.